Efendim kabızlıkla prostatın, memenin ne alakası var? Var.
Var mı?
Var. Çünkü neden? Bu atılma işi karaciğerde başlıyor.
Hı hı.
Orada iki evre geçiyor. Ya karaciğerden nereye gidiyor o atılanlar? Safraya, oradan bağırsağa, oradan dışarı.
Hı hı. Hı hı.
Sen kabızsan, bağırsağa atılmış hormon artıkları, yani hormonun işe yarasaydı tutardı içeride vücut onu. Demek ki o devri daimde parçalanıp atılması lazım suda erir halde. Onlar bu kabızlık da orada beklerken tekrar geri emiliyorlar. Ne oldu? Kronik kabızlıkta hem prostat büyümesi, ya bu literatürde yok, bunu ben mantıken söylüyorum. Kabızlık eğer senin buradaki devri daiminde herhangi bir atılımında karaciğerin çıkışını, çıkanını atmanı oradan böyle flush edip hani şey gibi tuvalete sifonu çekmek gibi aşağıya doğru akmıyorsa o geriye doğru geliyordur demektir. Demek ki kabızlık önemli. Bunu buraya koydum. Kabızsan yani bir onu çöz en azından. Peki başka ne önemli? Mesela işte uykuyla bütün hastalıklar azalıyor. Uykusuzlarda, jet lag çalışanlarda, hosteste, hemşirede ya acaba artıyor mu bu meme kanseri insidansı cümleleri var ya. Demek ki uyumayı bilmiyorsan, uykuyu erteliyorsan, uyku verimin düşükse onu da yazacağım meme ve prostata.
Bu meslek gruplarına dair gözlemler var mı saydığın?
İstatistikler var. Shift çalışanların her türlü hastalık ama meme minvalinde de daha yüksek olasılıkları istatistiksel retrospektif olarak var.